Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Azize de kendine bir muavin tut. Ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe!
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek.
D
Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al.
Ah!
<laughs> Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim. Müsaadenle abiciğim.
Buyur.
Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum.
Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür.
Allah kahretsin.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Ne güzel anlaşıyorduk.
Yallah velet, la hevle. Haydi bir avastarte stasu.
Affedersiniz. Ben benim amcaoğlu Nuri'yi arıyorum. Bu haimde oturuyormuş.
El mafiş Türk iş, El Cezayir, Cezayir, yallah, yallah.
Allah Allah! Ben Kur'an kursuna mı geldim, nedir? Heh. Benim amcaoğlu nerede bacı?
Esiste trelos, renksero Türkika, egoyum Elenika.
Sen elini yıka lan. Bu da Yunanlı çıktı. <laughs> Burada herkes başka dilden konuşuyor. Birleşmiş Milletler'mi burası ya? Heh. Bak, ben var aramak amcaoğlu. Nerede yapıyor oturmak?
Amca doğru dürüst konuşsana, ben Türk'üm.
Aa, hele şükür bir Türk'e rastladım. Nuri burada mı oturuyor?
Tabii ben oğluyum.
Sahi mi? Beni tanımadın mı lan? Şaban amcan.
Şaban amca hoş geldin. Baba baba bak Şaban amca geldi.
Vay Şaban! Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk emmoğlu.
Hoş geldin Şaban abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ya bu haimde hep gavurlar mı oturuyor?
Yo, yan odada Türk komşular da var. Gel tanıştırayım seni.
Olur.
Ali, Türkiye'den misafir geldi.
Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk. Aa, gene o kız. Ya bu kız beni takip ediyor. Yani turist pasaportuyla geldik diye iş bulamayacak mıyız Almanya'da?
Vallahi Şaban çok zor. Sonra oturma iznin de yok.
Bak ben hemen yarın işe başlıyorum. Çalışma iznim var.
Ah! <laughs> Ben de senin gibi saçı uzun olsam hemen iş bulurdum.
Öyle mi? Pek sanmam.
Ee,
Dur Bahar. Şaban'ı ilk günden üzme. Şaban kardeş, sen gene de metro inşaatına bir uğrayıver. Orada Türkler çalışıyor. Bakarsın bir şey çıkar.
peki.
Aa, iyi akıl ettin.
Ben sana adresi yazıp veririm.
Sağ ol arkadaş. Göreceksin bak, yarın akşam eve iş bulmuş olarak döneceğim.
İnşallah.
<laughs>